otuz bir Mart yerel seçimleri için M H P Düzce İl, İlçe ve Belde Teşkilatlarının belediye başkan adaylarının tanıtım toplantısı yapılacak. on dokuz Ocak Cumartesi günü on sekiz Temmuz Spor Salonu'nda saat on yedide yapılacak olan tanıtım toplantısında Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, Cumayeri adayı Mustafa Koloğlu, Çilimli adayı Ömer Demirtaş, Gölyaka adayı Murat Altundal, Gümüşova adayı Muharrem Tozan, Akçakoca adayı Okan Yanmaz, Yığılca adayı Rasim Çam, Beyköy adayı Mustafa Demirci ve Boğaziçi adayı İlyas Danış kamuoyuna tanıtılacak. M H P Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, Düzce için el ele diyerek çıkmış olduğumuz hizmet yolunda aday tanıtım toplantısı yapacağız diyerek tüm Düzcelileri tanıtım toplantısına davet etti.
Spor salonunda e, bu vesileyle e, o takdimi de yapmış olalım.
Düzce Kapalı Spor Salonu mu?
Düzce Kapalı Spor, yok buradaki merkezdeki on sekiz Temmuz e, Kapalı Spor Salonu'nda bir aday tanıtımı toplantımız var.
on sekiz Temmuz Kapalı.
Tüm ilçe adaylarımız e, ve il adayımızın tanıtımı ve programımız var. İnşallah Allah'ın izniyle hepinizi oraya davet ediyorum, oraya bekliyorum. Gelirseniz bizi onurlandırırsınız. Ee, inşallah hep birlikte olalım istiyorum. Saygılar sunuyorum.